Merhabalar sevgili dostlarım, ben Mevlüt Can Ersergin ve Mevcast'te hepiniz hoş geldiniz. Geçen haftalarda Shakespeare'in Venedik Taciri komedyasını ilk defa okudum ve okur okumaz beni en çok çarpan karakter şüphesiz Shakespeare'in karakter listesinde bir Yahudi olarak tanımladığı tefeci Shylock oldu. Daha sonra Venedik Taciri'nin filmini izledim ve karakteri Al Pacino'nun canlandırması bu karakteri daha çok sevmemi sağladı. Çünkü Al Pacino'yu özellikle Godfather serisinden Scarface'e, The Devil's Advocate'tan Irishman'e kadar büyük hayranım. Hatta The Devil's Advocate filminden aklımda kalan tek replik yine Al Pacino'nun repliğiydi. Aşk mı? Abartılıyor. Biyokimyasal olarak aşırı miktarda çikolata tüketmekten farksız bir duygu. Shakespeare'in bu komedyasını özellikle Shylock karakterini okudukça erken modern dönem Avrupa'sındaki antisemitizm ve şovenizm aslında sadece erken modern dönem Avrupa'sında değil, Avrupa'nın bütün tarihi boyunca var olan antisemitizm ve şovenizm üzerine okuma yapmaktan kendimi alamadım. Bu da Mevcast için bana bir içerik ilhamı verdi. Avrupa'da niçin bu kadar büyük bir antisemitizm vardı? Yahudilere karşı yapılan bu ırkçılığın sebebi neydi? Bununla ilgili bir şeyler yanıtlamak istedim. Aslında bunu anlatmak istedim. Bu antisemitizmin kökenini anlatmak istedim. Venedik Taciri üzerine yapılan yorumların bir kısmında Shakespeare'in bu eseriyle bir şovenizm taşlaması yaptığı söylenirken, diğer yandan yapılan yorumlarda Shakespeare'in bu eserinin bir antisemitizm propagandası olduğu söyleniyordu. Shakespeare'in hiciv ya da propaganda yaptığı tartışmasını İngiliz filolojisi ve tiyatro akademisyenlerine bırakalım ve videomuzun asıl konusundan bahsedelim. Avrupa'da Yahudiler niçin sevilmiyor? Avrupa'da Yahudiler yüzyıllarca, hatta 1000 yıldan fazla süre boyunca aşağılandılar, dışlandılar, öldürüldüler, tecavüze uğradılar, dinlerini yaşamaktan mahrum edildiler. Peki bunun sebebi neydi? Günümüzde çoğumuz Yahudiliği bir din zannederiz. Yahudiler Museviliği öylesine benimsemişlerdir ki Musevilik ve Yahudilik aynı anda anılır olmuştur. Hatta bir Türk devleti olan Hazarların Museviliği benimsemiş olması çoğu insanı şaşırtır. Musevi Yahudilerde dindar olmayan insan sayısı neredeyse çok azdır. Bugün İsrail'in büyük şehirlerinden birisinde, Tel Aviv'de ya da Akka'da bir adam görürsünüz. Böyle çok modern bir yaşam tarzı olduğunu düşündüğünüz bir adam görürsünüz ama kafasında Yahudilerin ibadetlerini gerçekleştirdiği kipalar vardır. İsrail'de tabii bu bir söylenti, her ne kadar doğru bilmiyorum, tam anlamıyla araştırmadım ama İsrail'de İsrail Meclisi'nin verdiği çoğu karar yine Yahudi şeriatına, Musevi şeriatına dayanan kararlarmış. Hani tabii bu bir söylenti, tekrar tekrar söylüyorum. Yani ben bunu sadece bir arkadaş sohbetinde duymuştum. Hatta bizlerin Zebur ve Tevrat olarak bildiği kutsal kitaplar da aynı zamanda bir Yahudi tarihidir.
Eski Ahit'e göre Yehova yani Tanrı kendi soyunu devam ettirecek olan kralların İbrahim peygamberin soyundan geleceğini, Kenan ülkesi topraklarının kendisine vaat edildiğini, Tanrı'nın devletinin orada kurulması gerektiğini söylemiştir. Yahudilerin aslında dinlerini bu derece kutsal görmelerinin sebebi budur. Arz Mevut yani vaat edilmiş topraklar her ne kadar Kurtlar Vadisi'nde Türkiye'yi ve tüm Orta Doğu'yu içine alan bir coğrafya olarak gösterilse dahi Tevrat'ta Nil ve Fırat arasındaki bölgeden bahsedilmektedir. Yani günümüzde Filistin ve İsrail topraklarını kapsamaktadır ki günümüzdeki İsrail devletinin bayrağının altındaki ve üstündeki iki mavi çizgi bunu temsil etmektedir. Yehova bu vahyi verdikten sonra İbrahim'in iki ayrı eşinden iki ayrı oğlu olur. Hacer'den İsmail peygamber dünyaya gelirken Sare'den de İshak peygamber dünyaya gelir. İşte burada Arap ve İbrani ayrımı başlar. Hacer'den doğan İsmail'in soyundan Araplar türemiştir ve Muhammed peygamberle birlikte İslam'ı seçmişlerdir. İslam ve Musevilik birbirlerine çok benzeyen dinlerdir. Musevilerde de erkeklerin sünnet olması farzdır. Ve baktığımızda domuz eti tüketmek yine Musevilerde de haramdır. Sare'den doğan İshak'ın oğlu Yakup ya da diğer adıyla İsrail'in dört karısından doğan 12 oğul ise İsrailoğulları olarak bilinen 12 Yahudi kabilesini dünyaya getirmiştir. Belki de Yahudilerin soyu bu yüzden anneden türemektedir. İlahiyatçılara da bir sormamız lazım. Yusuf peygamber döneminde kıtlıktan mütevellit Mısır'a yerleşen İsrailoğullarının soyu 6 kuşak sonra yarım milyona ulaşınca Mısır devleti Yahudileri köleleştirmiştir. Musa peygamber işte bu dönemde dünyaya gelmiştir. Tevrat'ta anlatılana göre Firavun Mısır'daki Yahudilerin soyunu kurutmak için erkek çocukların hepsini öldürtmek ister. Ancak Musa'nın annesi onu Nil nehrine bırakır bir sepet içerisinde. Musa'yı Firavun'un kardeşi bulur. Bu hikaye bize çok gereksiz bir komedi filminden de tanıdık gelebilir. Kahpe Bizans'ı izlediyseniz <laughs> orada görmüşsünüzdür. Firavun'un kardeşini bulması üzerine Musa Mısır sarayında büyür. Bir prens gibi büyür. Aslında bir prenstir, prens gibi gözükür. Musa Mısır sarayında büyür. Daha sonraki zamanlarda da bir Mısırlı'nın bir Yahudi'yi dövdüğünü gördükten sonra Mısırlı'yı öldürtür ve daha sonra bu Mısırlı'nın ölümü ortaya çıkınca Horeb Dağı'na yani bugünkü Sina Dağı'na kaçar ve orada yanan bir çalıyla konuşarak on emri vahiy alır. Bu vahiyi aldıktan sonra Firavun'la savaşan Musa Yahudi halkını hicret ettirerek Mısır'dan ve Firavun'dan kurtarır. Firavun'la savaşırken işte bu birçok olay olur. İşte Mısır'ı çekirgelerin basması, işte Musa'nın asasını atıp yılana çevirmesi, denizi ikiye ayırması falan Firavun'la yaşadıkları savaştan Savaşların şeyleridir. Bir parçasıdır. Daha sonra Yahudiler Sina Dağı'ndayken Yehova'ya hicret ederler ve Sina Dağı'na doğru kaçarlar. Daha sonra Yahudiler Sina Dağı'ndayken Yehova'ya iman etmek istemezler ve kendilerine ellerindeki altınları eriterek bir öküz heykeli yaptırırlar ve ona tapmaya başlarlar. Bunun üzerine Tanrı bu kavme ceza verir ve 40 yıl boyunca Sina Dağı'nda mahsur kalırlar. Kur'an'da bu olay Bakara suresinde geçer. Yahudilerin lanetlendiğini Bakara suresinde Tanrı bizlere aktarır. 40 yılın sonunda Tanrı Yahudileri affeder ve Yahudileri Musa önderliğinde Kenan ülkesine gelerek ilk Yahudi devletini kurarlar. Bu devletin başkentini ve kutsal mabetlerini inşa ederler ve içine Tanah olarak da bildiğimiz eski ahiti saklarlar. Süleyman ve Davut peygamberler bu devletin krallarıdır. Bu kurulan ilk devlet Babiller tarafından işgal edilerek lağvedilmiştir. Yahudilerin kutsal tapınakları yıkılmış, kendileri de sürgün edilmişlerdir. Daha sonra Pers kralı Büyük Kiros İsa'dan önce 538 yılında Babil devletini yıkıp Yahudileri tekrar topraklarına göndermiş ve mabetlerini inşa etmelerine izin vermiştir. Daha sonra Pers devleti de İskender tarafından yıkılınca Helenistik dönemde İskender İmparatorluğu'nun himayesine girmiştir Yahudiler. İskender'in ölümünden sonra biliyorsunuz İskender'in komutanları arasında topraklar paylaştırıldı. Hatta bir hikayesi vardır. İskender veliahtını seçmek için, yani kendisi öldükten sonra tahta kimi seçeceği için yüzüğünü çıkartır, kaldırır. Fakat yüzüğü yere düşünce kimin kral olacağı bilinmez. Bu yüzden birçok krallık kurulmuştu İskender'den sonra. Seleukos Krallığı da bunlardan bir tanesidir ve Yahudilerin toprakları da, yani Yahudiler de Seleukos Krallığı'nda yaşamaya devam ederler. Bu dönemde Yahudilere karşı büyük bir asimilasyon politikası uygulanır ve Yahudiler Makkabi isyanıyla buna karşı çıkarlar. Yahudiler her yıl Makkabi isyanının yıl dönümünü Hanuka Bayramı olarak kutlarlar ki geçen gün Hanuka Bayramı'ydı. Bu vesileyle de tüm Yahudi cemaatinin <laughs> Hanuka Bayramı'nı kutlamış olalım. Seleukos Krallığı'ndan sonra iki defa daha devlet kuran Yahudiler en sonunda Roma'nın himayesine girerler. Yahudi-Roma savaşları neticesinde kutsal mabetleri ikinci defa yıkılır ve kendileri o dönemde bilinen dünyanın birçok yerine sürgün edilirler. Bugün Kudüs'te ağlama duvarı olarak bilinen bu yer inşa edilen son mabetten kalan parçadır ve Yahudiler bir gün İsrail'e tekrar dönebilmek ve o mabeti tekrar inşa edebilmek için her zaman yemin etmişlerdir. Baktığımızda Ağlama duvarı bu mabetin kalan son parçası olduğu için ağlama duvarıdır aslında. Oranın yıkılmasını Yahudiler her zaman kendilerine şey yapmışlardır. Yani Kudüs'teki ağlama duvarı yıkıldığı için <laughs> konuşamadım, çok özür dilerim. Kudüs'teki mabet yıkıldığı için ve o mabetten kalan son parça olan ağlama duvarı bir pişmanlık göstergesidir aslında Yahudiler için. Yahudiler Roma İmparatorluğu hakimiyetindeyken İsa peygamber dünyaya gelir ve kendisinin dünyanın beklediği kurtarıcı Mesih ve Tanrı'nın oğlu olduğunu iddia eder. İncil'e göre Yahya tarafından vaftiz edildikten sonra İsa peygamber birçok mucize gösterir. İşte su üstünde yürüyor, birçok hastayı iyileştiriyor gibi şeyler. Ancak kendi dinlerine rakip bir din çıktığını fark eden, kendi kültürlerinin aslında yozlaşacağını gören Yahudiler buna karşı çıkarlar ve o dönemin Roma valisi olan Pontius Pilatus'a halk isyanı teşvik ettiği gerekçesiyle tutuklanmasını isterler İsa'nın. İncil'de aktarıldığına göre İsa'nın 13. havarisi Yahuda, İsa'nın yerini 30 gümüş dinar karşılığında söylemiş ve son akşam yemeğinde İsa'nın kim olduğunu İsa'yı öperek belli etmiştir. Bu yüzden Hristiyan literatüründe Yahuda'nın öpücüğü demek ihanetle aynı anlamdadır. Ayrıca 13 sayısının Hristiyanlıkta bu yüzden uğursuz bir sayı olduğu söylenir. Yahuda'nın İsa'nın 13. havarisi olduğu için. Yahuda'nın şikayeti üzerine İsa tutuklanmış ve yargılanmıştır. Bu yargıyı en güzel gösteren eserlerden birisi şüphesiz Antonio Cesari'nin Ecce Homo adlı tablosudur. Bakmanızı rica edeceğim. Daha sonra İsa çarmıha gerilerek idam edilir. Hristiyanlık ve İslamiyet'e göre İsa tekrardan dirilmiştir. Hristiyanlığa göre İsa'nın bedenen çektiği acılar insanlığın günahlarının bir kefaretidir. Hristiyanlık daha sonra gizli bir inanç olarak yaşamaya devam etmiştir. Lisans birinci sınıftayken eski çağ tarihi dersimize giren Gülcan Hoca, Latince Tanrı'nın kuzusu İsa Mesih kelimelerinin akrostişinin balığa tekamül etmesinden dolayı Hristiyanlar ilk dinlerini gizlice yaşarlarken Hristiyanlığın ilk simgesinin balık olduğunu anlatırlar ve ben bunu ilk duyduğumda çok şaşırmıştım ve aklıma ilk şey gelmişti. İzmir'de Protestan kiliselerinden bir tanesinden bir İncil almıştım ve üzerinde balık işareti vardı. Hatta Berke dinlerse Berke'yle bir fotoğrafımızda o İncil'i kullanmıştım. <laughs> İşin teolojik tarih kısmını geçtiğimize göre antisemitizm tarafına gelelim. Şimdi antisemitizm biliyorsunuz ki Yahudi karşıtlığı demek. Sabahtan beri antisemitizm diyorum ama anlamını hiç söylemedim. Antisemitizm Yahudi karşıtlığı demek. Milattan sonra 313 yılında Roma İmparatoru Flavius Constantius Konstantinus Milano Fermanı'nı yayınlayarak Hristiyanlık üzerindeki yasağı kaldırır. Hristiyanlık daha sonra imparatorluktaki en popüler din haline gelmeye başlar ve Büyük Theodosius Hristiyanlığı resmi dini olarak ilan eder. Batı Roma'nın yıkılışının ardından Avrupa'da başlayan istikrarsızlıkta din ve kilise kendisine çok önemli bir yer bulur. Orta Çağ'ın ortalarında kilise çoktan bir otorite ve meşruiyet aracı haline gelmiştir. Hristiyanlığın bu derece önemli bir otorite kurması ve İsa peygamberin ölümüne sebebiyet verenlerin Yahudiler olarak gözükmesi Yahudi ırkına karşı büyük bir nefret doğurmuştur. Yahudiler de her yerde lanetlenmiş olarak gözükmektedir. Hatta İsa'nın çarmıha gerildiği çivileri Çingenelerin yaptığı söylentisi üzerine Çingene milletine de aynı şekilde davranılmıştır diyebiliriz. Ancak Yahudilerin durumu çok daha farklıdır Çingenelerden. Yahudiler küçük köylerde hemen afişe olduklarından şehirlerdeki gettolara hapsedilirler. Tarım yapmalarına ve zanaat öğrenmelerine neredeyse hiç izin verilmez. Bu yüzden Yahudiler Avrupa şehir kültürlerinin vazgeçilmez öğelerinden birisi haline gelmiştir. Tarım yapmalarına ve zanaat öğrenmelerine neredeyse izin verilmemeleri ise onları zengin eden yegane unsurdur. Para kazanacak başka bir yol bulamayan Yahudiler paradan para kazanma yoluna gitmişlerdir ve tefecilik, sarraflık, bankacılık, bankerlik gibi önemli meslekleri yapmaya başlamışlardır ve bu meslekler bir süreden sonra Yahudi meslekleri haline gelmiştir. Hatta Shakespeare'de Shylock'ta bir tefecidir. Hatta Paragöz cimri bir tefeci. Yahudileri her zaman paragöz, cimri insanlar olarak görürler Avrupalılar. Yahudilerin kötü görünmelerinin bir diğer sebebi de dinlerini her zaman en üstün din olarak görmeleridir. Bir gün Kudüs'e geri döneceklerini ve Kudüs'te tekrardan İsrail devletini kuracaklarını düşünürler. Oranın kendilerine vaat edilen topraklar olduğunu düşünürler ve bunun için Hristiyanları ve Müslümanları dışlarlar. Domuz yiyen Hristiyanlara tiksinerek bakarlar. Her yemekte bir gün yeniden Arz-ı Mevud'a döneceklerine dair yemin ederler ve bir gün oraya gitmek için dua ederler. Yahudilerin bu Arz-ı Mevud takıntısı çok fazla büyüktür. Bir yerde okumuştum. Eğer bir Yahudi size teşekkür etmek istiyorsa, dindar bir Yahudi size teşekkür etmek istiyorsa Arz-ı Mevud'da, yani bugünkü İsrail topraklarında sizin adınıza bir ağaç dikermiş. İşte Shakespeare'in Venedik Taciri komedyasında yer alan şovenizmin sebebi aslında budur. Hristiyanlar Yahudilerin İsa'yı öldürdüğünü, Yahudilerin İsa'yı öldürdüğünden mütevellit, peygamberlerini öldürdüğünden mütevellit Yahudilere karşı çıkarlar. Yahudilerse Hristiyanlara Kendi dinlerini üstün olarak gördüklerinden ve ayrıca İsa'nın da kendi dinlerini şey yapmak istediğinden, kendi kültürlerini ve dinlerini yok etmek istediğinden mütevellit, yok etmekten ziyade geçersiz kılmak istediğinden mütevellit birbirlerinden her zaman nefret etmişlerdir. Fakat üstün güç Hristiyanlar olunca Yahudiler tabii ki her zaman dışlanmışlardır. İlerleyen bölümlerde bu konulara değinmeye devam edeceğim. Belki Siyonizm'den ve Theodor Herzl'den de bahsedebiliriz. Ancak şimdilik hoşça kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenip paylaşmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.